Annem beni görmeden bu şekerleri yemeliyim. Çabuk olmalıyım yoksa annem bu şekerleri benden alır. Hadi yiyeceğim ben, yiyeceğim. Enes abi sen niye geldin? Ama ben bu şekerleri tek başıma yiyecektim. Sen de mi yiyeceksin? Ama ben yiyeceğim. Bu şekerler benim. Ben yiyeceğim. Evet, bu şekerler benim. Ben yiyeceğim.
Ne yiyeceğim?
Hayır, ben yiyeceğim. Bunlar benim. Bunları ben buldum. O zaman birlikte yiyelim mi? Evet, annem gelmeden yiyelim. Seren abi nerede?
Abi.
Onu da çağır, o da gelsin yesin.
Abi.
Seren abi. Seren abi. Geldin mi? Hadi şeker yiyelim. Hepsini yiyelim. Aa, bunlar çok lezzetli ya. Bunlar ne? Bunlar elmalı. Bu ne? Muzlu. Bunlar ne? Çilekli.
Bu da elmalı.
Yiyeceğim. Ben hepsini yiyeceğim. Hepsini. Ben yiyeceğim. Hepsini ben yiyeceğim. Çok lezzetliymiş. Herkes yiyor ya. Benim şekerlerimi bitirmeyin. Evet. Yedik mi? Çok lezzetliymiş.
Bunlar benim oldu.
Hepsini yedik biz. Ay, hepsini yedim. Çok lezzetlilerdi. Ay, ne oluyor bana? Ay, biraz dişim ağrıyor. Çok mu yedim acaba? Karnım da ağrıyor. Enes abi benim dişim ağrıyor. Senin de ağrıyor mu? Abi, Seren abi. Gel Seren abi. Gel. Senin de dişin ağrıyor mu? Hani? Çok yedik biz ya. Ne yapacağız şimdi biz? Bir an önce diş doktoruna gitmem lazım. Çünkü dayanamıyorum, çok ağrıyor. Ben gidiyorum, tamam mı? Diş doktoruna gideceğim. Ay, geldim. Şöyle uzanayım. Hemen doktor gelir şimdi. Pepe hoş geldin. Hoş bulduk. Neyin var senin? Dişim ağrıyor, çok şeker yedim. Ya dur bakalım hemen. Allah Allah. Evet, dişlerin çürümüş senin. Sakın bir daha o kadar şeker yeme. Karnın da ağrır, dişlerin de çürür. Dişlerini fırçalayacaksın her gün düzenli olarak ve çürüklerinden kurtulacaksın, tamam mı? Tamam doktor hanım. Ben hemen gideyim. Dişlerimi fırçalamam lazım. Abi bana diş fırçası getirir misin? Diş macunu, dişlerimi fırçalayacağım.
Hadi.
Hadi koş getir. Ya da ben de mi geleyim acaba? Hadi sen koş getir. Dişlerimizi fırçalayacağız biz. Ve sağlıklı dişlerimiz olacak bizim. Bundan sonra şeker de yemeyeceğim ben. Seren abi. Getirdin mi?
Geldin mi? Hadi gel dişlerimi fırçala benim. Fırçala dişlerimi. Ay fırçalıyoruz biz. Sen de fırçalasın. Sen de fırçala dişlerini. Evet bravo. Serhan abi benim dişlerimi fırçalıyor. Bir daha.
Ağzını aç.
Ağzını açıyor mu?
Açılıyor.
Hı. Tamam teşekkür ederim. Bir daha da şeker yemeyeceğim. Siz de yemeyin tamam mı?
Sen değil mi? Seni bir daha yemeyeceğim.
Evet dişlerimiz çürümez değil mi bizim? Çok şeker yemiyoruz biz.
Daha havucu da yemeyeceğiz.
Abur cubur da mı yemeyeceğiz? Tamam. Hadi bana hoşça kalın deyin.
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı.
Unutmayın.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye.